Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli dostlar, pazartesi, perşembe sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Perşembe günkü sohbetimize inşallah devam edeceğiz. Bir bab açmıştık. Demiştik ki kul hakkı üzerinde birkaç ahlaki e, sıkıntıyı ya da ahlaki e, bozuntuyu sizlere açıklayacağız diye konuşmuştuk inşallah. Allah nasip ederse bugün <clears throat> kul hakkı bağlamında gıybet ve suizanla alakalı birkaç kelam edeceğiz. Değerli dostlar, e, başta da söylediğimiz gibi kul hakkı sadece bir kimsenin malını almak, sadece işte bir şeyini gasp etmek, ödeneğini vermemek vesaire şeklinde olmayacağını ilk Kul Hakkı Muhtasar adlı videomuzda ya da sohbetimizde açıklamıştık. Bugün inşallah şimdi yani kul hakkının manevi boyutunu ele alacağız. Kıymetli dostlar, <clears throat> İslam canı, malı korumayı, muhafaza etmeyi, dini mübini İslam'ı korumayı, aileyi korumayı emrettiği gibi kişilerin, Müslümanların haysiyetlerini ve şereflerini, onurlarını korumayı da emretmiştir. Ne demek bu? Kıymetli dostlar, bir kimse bozguncu değilse, bir kimse kovucu değilse, bir kimse e, bulunduğu ortamda insanlara kasti olarak zarar veren birisi değilse, bu kimsenin yaptığı işi veyahut da yaptığı kötü bir ameli başkalarına sürekli, yani sürekli olarak bir zararı yoksa ve bunu bir meslek haline getirmemişse, yani bunları yapanları insanlara zarar görmesin diye anlatmanın mübah olduğunu söylüyor alimlerimiz. Misal bir kimse hırsızlıkla e, itham edilmiş ve birçok kere hırsızlıktan suç almış, birçok kere hırsızlığı ispat edilmiş bir kimse ve tövbe ettiği de bilinmiyor, pişman olduğu da bilinmiyorsa eğer e, ve alenen de kendisinin bu mesleği yaptığını mesela söylüyorsa, insanların tedbirli olmaları açısından bu kimsenin böyle bir kötü ahlakının olduğunu diğerlerine söylemesi gıybet kavramına girmiyor. E, veyahut da işte laf taşımasıyla meşhur birinin tevbe ettiği bilinmiyor. Bundan pişman olduğu bilinmiyor. Ve her girdiği ortamda da e, maalesef işte birinden birine laf taşıyıp onu da bir miktar değiştirip hatta belki iftiraya gidecek, belki yalana kadar e, varacak e, ithamlarla iki Müslümanın arasını bozan kişidir kovucu. E, böyle bir kimsenin zararından kurtulmak için, toplumu da bu zarardan uzaklaştırmak için bu kimsenin bu sıkıntısını söyleyebiliriz. Ama bunun dışında kalan her türlü e, Müslüman kardeşimiz adına konuşacağımız her türlü kötü iş, kötü amel, kötü söz gıybet kapsamına giriyor kıymetli dostlar. Şimdi Hucurat Suresi on birinci ve on ikinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala bunu çok güzel açıklıyor. on birinci ayet Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum ve la nisa diye devam ediyor ayet ila ahir ayet. Manasını verecek olursak, ey iman edenler, erkekler diğer erkeklerle alay etmesinler, onlar kendilerinden daha iyi olabilirler. Kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler. Alay edilen kadınlar da alay edenlerden daha hayırlı olabilirler. Biriniz diğerinizi karalamayın, birbirinize kötü ad, kötü lakap takmayın. İman ettikten sonra fasıklıkla anılmak ne kadar kötüdür. Kıymetli dostlar, burayı iyi anlamak lazım. Yani ayet öyle bir geliyor ki erkekler diğer erkeklerle, yani hususi olarak Allahu Teala bu e, cinsiyeti de ayırıyor. Diyor ki erkekler erkeklerle alay etmesinler. Çünkü arkadaş ortamında ya da işte ahbaplar arasında ya da tanışlar arasında e, böyle birbirine kötü lakaplar takılabiliyor. Bazen o kötü lakabı, ki kötü lakabı kimse üzerine almak istemez. Bizim bir e, tanıdığımız vardı. Enteresan, yani arkadaşlarına işte Şeytan Ali, işte Firavun Osman, işte ne bileyim e, Zebani Hüseyin, böyle acayip acayip işte lakaplar takardı. Bunun aslında yanlış olduğunu söylemek lazım. E, ve Allahu Teala bunu yasak kılıyor. E, aynı zamanda Hümeze suresinde de aynı şekilde işte arkadan kaşla gözle alay edeni gördün mü? Bu onur kırıcı olduğu için, haysiyet zedeleyici olduğu için kıymetli dostlar, bu Müslümanlar arasındaki ülfeti, muhabbeti, bağlılığı e, bozacağı için ve İslam'ın dışında kalan ya da İslam'a düşman olanların ekmeğine belki yağ süreceği için, onlara prim vereceği için, çünkü Müslümanların arasındaki birlik dağılırsa Bu birbirine tutunan o muhabbet, ülfet, ünsiyet, dayanışma bu dağılırsa, Müslümanlar kendi içerisinde birbirlerine düşman olurlarsa Allah muhafaza bu e, düşmanın ekmeğine yağ sürer. Zaten İmam-ı Şafii çok güzel söylemiş. Yani birçok anlayamadığımız, birçok e, işte nasıl diyeyim, kimi zaman üzeri kapalı oluyor, buna işte siyaset mühendisliği deniyorlar, işte e, algı yönetimi diyorlar, diyorlar, algı mühendisliği diyorlar vesaire. Böyle aklımızla e, oynuyorlar bir nevi. İşte yalan haber yapıyorlar ama sen onu doğru gibi zannediyorsun veyahut da işte birisi hakkında bir fotoğraf koyuyor, altına bir yazı yazıyor, sen adama buğz ediyorsun vesaire. Algımızı yönetiyorlar. İşte bu gibi durumlarda İmam Şafii'nin bu sözü çok kurtarıcı oluyor yani. Nedir o? Ee, diyor ki bu olaydan karlı çıkacak olan kim? Kim? Ee, düşmanın okları nereye dönüyorsa sen git o okların e, karşısında dur. Çünkü e, düşmanın okları senin tarafını gösterir. Yani diyor ki orada duracaksın. E, hakeza mesela e, bunu ben bir hoca efendiden dinlemiştim. E dedik ya işte yani kimin ekmeğine yağ sürüyor? Yaptığımız iş kimin ekmeğine yağ sürüyor? Hindistan'da Müslümanlarla Hindular, yani ineğe tapanlarla ineği kurban edenler bir arada yaşıyorlar yıllardır. Yıllardır bir yani yıllardır demeyeyim, asırlardır bir arada yaşıyorlar. Bunu ben bir hoca efendiden dinlemiştim. Ve Müslümanlar sırf Hindu komşularının, çünkü komşuluk hukukunda e, din kavramı, yani din birliği kavramının bir önemi yoktur. Ha, olsa çok iyi olur, ayrı. Ama bir kimseye sen dinini değiştirirsen ben seninle komşu olurum ya da komşuluğumu devam ettiririm. Böyle bir algı yok. Peygamberin dünyasında da bu yok kıymetli dostlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine iman etmeyenlerin, mesela ehli kitap olanların, Yahudi olan komşularının evine yemeğe gittiğini biz siyer kaynaklarından biliyoruz. Hatta hatırlıyorsak birinde de zehirlenmişti. İşte e, din birliğinin bir kıymeti yok. Ha, olsa çok harika olur ama komşuluk buraya bağlanıyor değil. E, kurban bayramlarında Müslümanlar Allah'a udhiye olarak kurban keserler. Hediye olarak kurban keserler. İbadettir bu. Bu kurbanın e, işte belirli bir kısmını fakirlere dağıtırlar. Belirli kısmını kendileri yerler. Ama e, amaç burada et yemek değil, Allah'a bir udhiye, bir hediye sunmaktır.
Fakat Müslümanların çok güzel bir inceliği var. Hindu komşuları ineğe taptıkları için yüzyıllar boyunca o bölgede Müslümanlar ineği kurban etmiyorlar. İslam'da ya sadece inekten kurban olmuyor. Koçtan oluyor, koyundan oluyor, işte deveden oluyor vesaire. E, ama onlar ineği kurban etmiyorlar. Sırf Hindu komşularının hassasiyetinden dolayı. Çünkü adam ona tanrım deyip tapıyor. Ne kadar saçma da gelse o günkü Müslümanlara, ama tapıyor. E, ne zaman ki o bölgeye, Hindistan bölgesine İngiliz şirketleri ya da işte İngiliz sömürüsü diyelim ki geldiği zaman kıymetli dostlar, o bölgede e, Müslümanlardanmış gibi görünen bir e, İngiliz ajanı ya da İngiliz derin devletine bağlı e, bir kimse, isimleri falan da var. Yani araştırılsa bulunur ama ben olayı hatırlıyorum. Şahıslar üzerinde durmuyorum. E, Kurban Bayramı günü bir ineği tam Hindu mahallesinin ortasında e, işte kurban ediyor yolun ortasında. Tabii o dönemde Hindular buna aşırı tepki gösteriyor ve kurban eden kimse gidip Müslüman mahallesine diyor ki sizin diyor Müslüman din kardeşinizi Hindular öldürüyor, işte görmüyor musunuz? Bu nasıl insanlık filan. Ondan sonra Müslümanlar da kalkıyor Hindulara, Hindular da Müslümanlara. O gün binlerce insan sırf o kavgada ölüyor ve kıymetli dostlar, yani İngilizlerin oraya girdiği yaklaşık iki yüz yıl falan oldu. Ee, hala Kurban Bayramı günlerinde bu kavgalar Hindistan'da maalesef ki yaşanıyor. Şöyle bir söz var. Bir suyun içerisinde iki balık kavga ediyorsa oradan beş dakika önce bir işte İngiliz, bir işte beyaz adam geçmiştir e, diye, diye bir söz var. Bu da doğruluğunu kanıtlıyor maalesef. İşte kıymetli dostlar, yaptığımız iş, yani o günkü Müslümanların belki düşünmediği, yaptığımız iş kimin ekmeğine yağ sürüyor? Yani kime ne kazandırıyor, ne kaybettiriyor? Bu önemli. Sen orada can veriyorsun, sen mal veriyorsun. İşte Hintli Müslüman şey, Hintli Müslümanlar can veriyorlar. Hintli işte ineğe tapanlar da orada can veriyorlar. Misal ölüyorlar yani ve büyük bir düşmanlık ortaya çıkıyor. Birlikleri bozuluyor, dağılıyor. E kim kazanıyor buradan kıymetli dostlar? İşte maalesef e, Orta Doğu'nun ve dünyadaki Müslümanların e, Yani ferasetlerinin açık olmayışından kaynaklı bugünkü bu sıkıntıları bu yüzden yaşıyoruz maalesef. Onun için e, aklı, fikri, dimağı, düşüncesi, dünya görüşü, dünyayı okuyuşu kaliteli olan iyi insanlar yetiştirmek zorundayız kıymetli dostlar. Olaylara İslami perspektiften bakacak, böyle peygamber ferasetiyle bakacak, bakmaya çalışacak, işin arka yüzünü düşünecek e, insanlar yetiştirmek zorundayız kıymetli dostlar. Şimdi gelelim konumuza. Ee, yani böyle bir girizgah yaptık ama biraz uzun oldu, hakkınızı helal edin. Değerli dostlar, Hucurat Suresinde bu on birinci ayetti. Aynı şekilde on ikinci ayetin devamında da Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minez-zan inne ba'daz-zanni ismun ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da diye devam ediyor ayet. Buradaki mealde de ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Yani zan demek nedir? Ya bu adam bu işi yapmıştır herhalde. Yapmış mıdır, yapmamış mıdır kesin değil. Ee, ortada bir delil, bir ispat yok. Zannın çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Gizlilikleri, yani kişilerin sakladıkları şeyleri gidip araştırmayın. Değil mi? Araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Gıybet nedir diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, sordular. Peygamber Efendimiz de Müslüman kardeşinin kendini savunamadığı yerde onun hakkında e, kötü konuşmandır dedi Peygamber Efendimiz. E, sahabe şöyle bir cevap verdi. Ya Resulallah, peki o kötü e, hasletler ya da o kötülüğü, kötü huylar e, o kimsede varsa da mı gıybet olur? Peygamber Efendimiz buyurdular ki zaten o kötülükler o kimsede varsa gıybet olur, yoksa direkt iftira olur. Buhtan olur. Allah muhafaza. Onun ki günahı e, çok daha büyüktür. Yani iftira konusunu inşallah işleriz. İfk hadisesini orada anlatırız. E, ve İslam hukukunda e, yani iftiranın cezalarına bir değiniriz inşallah. Orada daha net e, iftiranın ne kadar nedenli büyük bir günah olduğunu, Allah'ın nedenli e, haram kıldığı bir günah olduğunu o gün orada daha iyi anlarız inşallah. Değerli dostlar, e, bu ayet-i kerimeyi e, günümüze uyarlamak için, yani içtimai hayat içerisinde konuşurken, arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla muhabbet ederken, işte Ahmet böyle yapmış, Mehmet şöyle yapmış, işte şu şöyle e, araba almış, böyle işte para harcamış, böyle işte e, yere gitmiş, burada gezmiş, işte şuraya gitmiş filan. Yani yaptığımız ibadetlerin bile gıybetini yapabiliyoruz. Allah muhafaza. Bu yanlış. Bu Allahu Teala'nın istemeyeceği bir iştir kıymetli dostlar.
Zannın çoğundan sakının. Birbirinizle alay etmeyin. Birbirinize lakap takmayın. Yani birbirinizin hoşlanmayacağı lakaplar birbirinize takmayın buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Kerim Rabbimiz buyuruyor bunu. Değerli dostlar, örnek verecek olursak, ee, yani günümüze indirgeyelim. Gençlerimizin elinde telefonlar dolaşıyor değil mi? Sosyal medyada maalesef ben birçok kere şahit oldum. Ee, daha sonra bunları paylaşmamaya e, kendim karar aldım, öyle söyleyeyim. E, çünkü araştırmadan, soruşturmadan, kendi istihbaratınızı toplamadan kıymetli dostlar, bir kimse hakkında iftirada bulunmak kadar adi bir suç yoktur. Şöyle bir örnek vereyim. Sevmediğiniz birisi var ya da birinin sevmediği birisi var. Ayağına dokunmuş, tartışmışlar, kavga etmiş, sevmiyor adamı. Neyse, önemli değil. Adam fotoğrafını koyuyor Facebook sayfasına, böyle başa fotoğrafını koyuyor. Aşağıda da ya da fotoğrafını buraya koyuyor. Yanına da bir tane kız çocuğu fotoğrafı koyuyor. Altına da yazıyor ki işte bu şerefsiz bu kıza işte tecavüz etti. İşte şu, yani adamın yerini de veriyor. İşte şu ilde bu mahallede oturuyor, artık gereğini yaparsınız filan gibi böyle dayıyor döşüyor. Adamın böyle bir suçu yok misal. Adamın böyle bir şeyden haberi yok. Adam böyle bir iş yapmış da değil. Zaten o kimseyi e, yani o kimseyi araştırıp bulup cezasını vermek bizim işimiz de değil. Çünkü biz adalet makamı değiliz. Biz yani yasama makamı değiliz. Biz yürütme makamı değiliz. Biz yargı makamı değiliz kıymetli dostlar. Biz ancak ne yaparız? Bu işleri yapacak olana yetki veririz. Bu İslam devletlerinde de böyledir. Yani sen gidip öcünü alamazsın. Devlet sana derse ki kısastır işte vesaire derse ki işte bu adam senin babanı öldürdü, ne yapmak istersin? İşte aynıyla kısas mı istersin, diyet parası mı istersin, yoksa Allah'ından bulsun mu dersin gibi böyle bir üç seçenek sunar. İslam hukuku böyledir yani. Ee, yani bizim ceza kesme gibi bir yetkimiz yok. Ama adamı o mahalledeki insanlar o yalan habere, o iftiraya inanıp maalesef Sokağın ortasında ağzını burnunu kırıp linç ediyorlar. Misal. Adamın böyle bir şeyden haberi yok. Değerli dostlar, daha sonra adam aklanıyor. Adamın böyle bir iş yapmadığı ortaya çıkıyor. Adam yedi dayakla kalıyor. Hepsini geçtim. Adamın onuru, şerefi, haysiyeti, adamlığı, Müslümanlığı, e, toplum içerisindeki arkadaşlarının ortamındaki karizması, her şeyi yerle yeksan oluyor. Bir daha o adamla siz bir yerde oturur musunuz? Selamını alır mısınız? Böyle bir şeyle mimlenmiş olan bir kimse. Adam yani suçu attığın zaman suç çok iğrenç bir suç olduğu için, çok e, adi bir suç olduğu için elden ele hızlıca yayılıyor. Bunu yapmıştır paylaşın, bunu yapmıştır paylaşın, paylaş, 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 paylaş. E sonra ama adam aklanıyor. E suçsuz olduğu ortaya çıkıyor. Suçsuz olduğu ortaya çıkınca kimse onu paylaşmıyor. Niye? Duyguya hitap etmiyor. Aa, adam masummuş, boşuna dayak yemiş. İyi, yesin. Kapat gitsin, değil mi? E bu Müslümanlığa sığmaz kıymetli dostlar. Her Müslümanın onuru, şerefi, haysiyeti diğer Müslümanların korumasına muhtaçtır. Bizimki diğer Müslüman kardeşimize, onunki bize muhtaçtır kıymetli dostlar. Onun için ne diyor Allahu Teala? Gizli olan şeyleri araştırmayın. Bu bir. Bizim işimiz değil. Polisin işi. Bizim işimiz değil. İstihbaratın işi. Değil mi? Şikayet edecek olan kişinin işi bu. Ayrıca zan ile hareket etmeyin. Bak zannediyoruz. Bu adam bu işi yapmıştır. Görmedik. Bilmiyoruz. Sadece bir fotoğraf, altına bir yazı. Kim attı onu da bilmiyoruz. Sadece bu fotoğrafla, yani sizin başınıza da gelebilir. Allah korusun. Değil mi? Yani beni sevmeyen birisi fotoğrafımı koysun. Allah korusun. Yani Allah uzak etsin. Ee, böyle bir şey yapabilir. Yapılıyor da yani. Ama işte onu yayan kişiyi bulana kadar zaten o kimsenin, yani iftiraya atılan kimsenin hayatı kararıyor. Allah korusun. Bu çok ciddi bir şeydir. Onun için gördüğünüz herhangi bir haber, gördüğünüz herhangi bir işte sosyal medyada, çünkü sosyal medyanın e, yani biraz ağır bir tabir ama sosyal medyanın ilahı yok. Yani Allah'a inanmayan adam ya da inansa da inanmıyormuş gibi yaşayan kimseler buralara yalan, iftira, işte uydurma, abartma bir sürü şey atabiliyor. Yani eskiden televizyonlardan biz haberler dinlerdik. Televizyondaki haberi de belli bir kurum diyelim ki e, sınırlandırıyor. Diyor ki yalan haber yaparsan seni kapatırım. Veyahut da iftira atarsan özür dilemek zorundasın, tazminat ödemek zorundasın vesaire. Ama bugün sosyal medyada herkes bir haberci, herkes bir İşte muhabir e, tak bir şey çekiyor, tak fotoğraf çekiyor. Herkes bir montajcı, herkes işte kurgu yapıyor vesaire. E, bunun önüne geçmek hakikaten çok zor. Çünkü milyonlarca insan var. Ya bu da demek oluyor ki milyonlarca haber kanalı var. Milyonlarca işte e, site var veya milyonlarca televizyon kanalı var. Bu şekilde düşünülebilir. Onun için bunu durdurmak çok zor. Onun için kıymetli dostlar, e, gönlümüze imanımızı yerleştireceğiz. Sosyal medyayı da e, günlük içtimai hayatımızı da buna göre idame ettireceğiz. Zaten vicdan kişinin en büyük e, polisidir, en büyük yargıcıdır, en büyük savcısıdır. Oraya soracağız, Rabbimize soracağız. Bu yaptığımız işten Allah'ın rızası var mı? Doğru mu yapıyorum acaba? Onun için e, paylaşımlarımız ya da gördüğümüz her haber, bunlar kıymetli dostlar sağlam kaynaklardan, e, işte ne bileyim ha, güvenilir haber sitelerinden, güvenilir haber kaynaklarından onaylatmadan, onaylamadan kıymetli dostlar bunları paylaşmayın. Ee, o zanna siz de ortak olursunuz. Allah muhafaza o günaha siz de ortak olursunuz. Rabbimizin huzurunda e, hesabını çatır çatır veririz ve o iftira atılan kişiler çatır çatır bunun e, karşılığını bizden ruzi mahşerde alır. Bunu da söyleyelim. E, ya sosyal medya ayağına biraz dokunduk. Çok önemli çünkü. Aşırı önemli. Neden her gün her gün her gün bu türlü konularla karşılaşıyoruz ve büyük bir kanayan yara maalesef. Yani televizyonları anlatıyorduk. Şimdi sosyal medya geldi. Sosyal medyanın nasıl kullanılması gerektiğini anlatmaya gayret ediyoruz, çabalıyoruz. İnşallah e, bu sosyal medya üzerinde daha çok duracağız. Yani bir Müslüman sosyal medyayı nasıl kullanmalı? Bir Müslüman sosyal medyada nasıl paylaşım yapmalı? Nasıl yapmamalı? Bunları ilerleyen günlerde konu bağlamında böyle inşallah değineceğiz. E, değerli dostlar, Rabbimizin e, buyrukları açık. Birbirinizi alay etmeyin, birbirinizi karalamayın, birbirinize kötü lakap takmayın. Zannın çoğundan sakının. Çünkü zanın bazısı günahtır, haramdır. Gizlilikleri araştırmayın, birbirinizin gıybetini yapmayın, birbirinizi arkasından çekiştirmeyin. Çekiştiriyorsa da birisi onu susturun, Allah için susturun. Çünkü ayetin devamını okuyayım. Hakikaten e, vurucu.
Birbirinizin gıybetini yapmayın. Ölmüş kardeşinin etini yemekten hiçbir kimse hoşlanır mı? Ya hakikaten tiksinç bir şey, iğrenç bir şey değil mi? Bakın Kur'an-ı Kerim betimliyor. Ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bakın bundan tiksindiniz değil mi? Hani ayet de bunu tiksindiğimizi söylüyor. Bakın bin dört yüz yıldır insan fıtratı bozulmamış ki bundan ne yapıyor? Tiksiniyor. İşte Allah'a itaatsizlikten de sakının. Allah tevbeleri çokça kabul edendir, rahmeti sonsuzdur diye bitiriyor. Yani gıybet yaptıysanız tevbe edin. Gıybet yaptığınız kişiden yaptığınız şeyi de anlatarak ondan helallik isteyin ve tevbe edin. Günahınızı dünyadayken Rabbine, Rabbimize ve günahına girdiğiniz kulla affettirin ve Rabbimizin huzuruna böyle gelin buyuruyor Allahu Teala. Rabbim cümlemizi gıybetten, iftiradan muhafaza buyursun. İftira atmaktan da bizleri e, korusun. İftiraya uğramaktan da bizleri muhafaza eylesin. E, gıybet etmekten aman ha bizleri uzak eylesin. Gıybet edilenlerden olmaktan da bizleri korusun, muhafaza eylesin. Rabbim gıybetimizin edildiği ortamlarda bizlere savunacak dostlarımızın olmasını nasip eylesin İnşallah. Ee, günümüz gecemiz mübarek olsun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Hepinize Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.